Tanışmak gerdi mi?
Ha.
Onlarla kaynaşmak için çaba göster, tamam mı? Telefonunla uğraşma. Telefon yok bugün. Akşam, şimdi, tamam mı?
Okay.
Arkadaşlarımla konuş lütfen.
Okay.
Lütfen.
Okay.
Umarım arkadaşlarımla iletişime geçer ve onlara aşık olduğum adamı gösterir.
Merhaba Anna, nasılsın?
Merhaba.
Merhaba Mürsel.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba Mürsel.
Merhaba.
Merhaba Mürsel.
Hediyeler orada, ilgileneceğim.
How are you?
Ne?
How are you?
İyiyim.
Sadece düğün yapıyorlar da parti yapmıyorlar. Sadece, sadece erkekler kendi aralarında bekarlık partisi yapıyor. Bekarlığa veda partisi yapıyorlar erkekler. Anna'nın arkadaşlarıyla e, tanışacağım için çok mutluyum. Onların içinde bazen böyle yani kendimi ifade ediyorum. Bazen ifade edemiyorum kendimi. Diyor, Anna, Anna'nın arkadaşlarıyla arkadaş olmak istiyorum.
Mürsel, düğüne hazır mısın?
Var here.
Hazır mısın?
Mutlu musun?
I, evet, yes, I am happy.
Mutlu musun?
Yes.
Ve Mürsel'den petek şeklinde bir sunak yapmasını istedim.
Anna.
Evet.
Finish. Çok güzel.
Ne?
Kombi, honeycomb, çok güzel.
Sunağı bitirdin mi?
Yes, come here, outside.
Tamam, bir dakika.
Oh, let's go.
Bugün çocuklar ve Mürsel'in smoking provası var. Umarım sohbet eder ve birbirlerini daha iyi tanıyabilirler.
Samo.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.